Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bağlama videosuyla karşınızdayım. Türkünün adı Eledim Eledim çalacağım türkünün. Uşak makamda yani si bemol ikide çalınıyor. Eğer videoyu beğenirseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu Eledim Eledim türküsünü size üç cümle halinde anlatacağım. Bu üç cümlenin birincisinden başlayalım hadi. Si bemol iki demiştim. Es, si do re re si do re si la la re si re do si la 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 la. Evet arkadaşlar, birinci cümle buydu. Şimdi normal hızla çalıyorum. Evet, birinci cümlenin normal hızı da buydu arkadaşlar. Bu intro kısmı. Bunu iki kere çaldıktan sonra söz kısmına giriyor arkadaşlar. Orası da es, sol, la, la, re, re, si, do, do, si, la. Bu la'yı karar yapmasanız da olur. Bu ikinci cümleydi. Normal hızla çalıyorum. Sonra üçüncü cümleyi çalıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü cümle de şu. Yani arkadaşlar si do re re si do re si la la re si re do si la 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 la. Evet arkadaşlar, bu bütün türkü böyle devam ediyor. Ee, ekrana yansıttığım şekilde cümleleri çalıyorsunuz arkadaşlar. bir iki bir bir iki üç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha fazla bağlama videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Hoşçakalın.